Günaydın. Neden günaydın diyorum? Çünkü saat... Gerçi çok da günaydın olmuyor ki. Saat bir falan şu anda. Merhaba de, merhaba de. Deme. Bir merhaba de anneciğim. Bu Soleil. Tamam. Lü. Tamam, o da orada kalsın. Evet, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aslında bugün değil, bir hafta boyunca e, vloglamayı planlıyorum. İnşallah başarırım. E, sizi antrenmana götürüyorum. Ne antrenmanı bilmeyenleriniz için, çoğunuz bilmiyorsunuzdur zaten. E, ben sporcuyum. Bu da kaydocuyum. E, ve Mart'ta Türkiye Şampiyonası var ve buna hazırlanıyorum. O yüzden de neredeyse her gün antrenmana gitmem gerekiyor. Ee, bugün de antrenmanım var. Ben niye böyleyim? Bugün de antrenmanım var. Ve dedim ki bundan iyi şey çıkar, içerik çıkar. Sizi antrenmana götüreceğim o yüzden. Şimdi öncelikle benim, şurayı görüyor musunuz? O ayna aslında bu arada. Ee, aa, Lün'ü de görüyorsunuz. Bakın bu Lün. Şu anda ütü yapmam gerekiyor. Bunları ütüleyeceğim. Ütüleyip geliyorum, tamam mı? Beni bekleyin. Hala ütü yapıyorum da aklıma geldi bir anda. Buradan kardeşime seslenmek istiyorum. Çünkü e, yaklaşık bir yirmi dakika kadar önce e, kavga ettik. Beni dellendirme bebe. Beni sinirlendirme. Bu da onun sweatshirt'ü bu arada. Ee, pişman değilim. Bir daha yapacağım. Senin hayatını ben kontrol ediyorum. Ben senin ablanım. Başka ne söylemeliyim? Hayatımdaki tek eğlence seni sinirlendirmek ve seni sinirlendirmeyi çok seviyorum. Seni de seviyorum. Hayatın benim ellerimde. Öyle demeyeyim de seni dövmeyeyim, tamam mı? Bu da senin sweatshirt'ün. Bir daha olsa bir daha giyerim. Gerçi bunu giymeyeceğim de. Markete giderken giydim sweatshirt'ünü, haberin olsun canım. Şimdi Ütülendi. Bekleyin, spor çantamı alıp geliyorum. Bu çanta da benim değil bu arada. Kardeşimin. Canım kardeşim. O olmasa ne yaparım acaba? Şimdi bunları koy. Bunların içinden giyilecek. Ne giyeceğim ben bunun içinden? Aa, bunu mu giysem? Bunu mu giysem? Hayır. Bunu mu giysem? Bunu mu giysem? Of! Çok kararsızım. Ne yapacağım ben? Gel. Buraya gel. Merhaba de. <laughs> Kuyruğunu gördünüz mü? <laughs> Lün. Oradan çekilir misin? İnsanlara göbeğini gösterme. Çok ayıp. Bir şeyler bulup geliyorum, bekleyin. Geldim. Bunu da alalım. Evet. Bir lekola molası verelim. Beni böyle görse öldürür. Antrenmandan önce kola içiyorum diye. Bakın o gazların hepsi buraya kas olarak geliyor. Yine yalan yanlış bir ton şey söylüyorum. Ayaklık. Size çok havalı bir şey göstereceğim. Şimdi. Bekleyin, şimdi değil. Bekleyin. Bakın bu benim kuşağım. Siyah kuşak. Hem de hem de ikinciden siyah kuşak, hem de hem de Türkiye. Gerçekten bu kuşak benim gururum. Bunu başardığım için çok gurur duyuyorum kendimle. Bu, bunu koy. Bunun içine şeyler... Tamam, bir sen beraber gidelim. Beraber gidelim. Aa, aa, takıldım.
Buzdolabındasınız. Merak ediyorsanız eğer. Ve iki tane de su lazım oluyor. Bu arada üstümü değiştirdim. Bakın. Genellikle antrenmana giderken bu sweatshirt'ü giyiyorum ben. Çünkü e, antrenmana gitmem benim yaklaşık bir buçuk saat falan sürüyor. Otobüse oturuyorum. Bunu giyiyorum çünkü bakın yüzüm tamamen kapanıyor böyle. Bu sweatshirt'ü giyiyorum ki otobüste oturduktan sonra teyzelerle göz göze gelmeyeyim. İşe de yarıyor bu arada. Güzel güzel paşa paşa gidiyorum antrenmanıma. Let's go. Hava sıcaklaşmaya başladı. Hiç hoş değil. Böyle. Bu arada e, şeyi merak ediyor olabilirsiniz. Bu açı iyi mi? Kamera, telefonumu kaldırmaya çok utanıyorum da. Hiç kimse yok ama. Ee, sınav sonuçlarım, yani final sonuçlarım falan. Bir tane dersimden kaldım. Ama o da seçmeli ders. Diğer hepsini geçtim. Sadece bir tane e, seçmeli dersimden kaldım. Onu da artık onu da artık ikinci sene. Sonunda sonunda Oo boş. Yeni geldim. Sonunda salondayım da. Şimdi
Gelip yoklama alıyorlar.
Seni kanser ettiğimi nasıl unuttum?
Sonra çıkıyorlar. Bu saatten sonra çıkmayın diyorlar ama çıkıyorlar.
Betül bir anda çevireyim mi şöyle kamerayı?
Saat on dediler bize. Yani yok, onda gelip yoklama alıyorlar.
Meryem sana çevireyim mi bir anda şöyle?
Biliyor musun? Bir tane maymuncu vardı. Ama çok eksik kaldı.
Görkem saat gece üçte dışarıdan fotoğraf.
Aç mı kalalım?
Nasıl öreceğim çekme?
Değil mi?
Yani
Ha.
Antrenmanda bayılalım mı?
yakalanmadığı sürece
Bekir dışarıdan
Çok ağırlık yapıyor.
Son
Segah bana çevir.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz günmüş.
yirmi altı da olabilir. Şubat yirmi dokuz çıkıyor.
yirmi altı da olabilirmiş.
Çık çıkıyor ne yani?
Şubat'ta yirmi dokuz çıkıyor.
Çıkıyor.
Segah bir daha bana çevir. Bu benim bu benim her sene verdiğim pozdur bak. Bu benim totemimdir.
Ve çok kaslı biliyor musunuz?
Biz ne zaman geri sayım yapacağız?
Benim de her zaman verdiğim poz kuşağım.
Yapalım mı geri sayım?
Geri sayım.
Tam
Ben atarım.
Ben de çekineceğim.
bir ay var maça.
Evet aşkım çekinmedim.
Tamam. Bugün çekilelim.
Bir ay.
Tamam.
Çekinelim.
Geri sayım başlatalım.
Paylaşayım mı? Pardon, bu değil mi?
Maç öncesi fotoğraflarımızı çekiyoruz.
Son hazırlıklar.
Hadi çekiyoruz mu?
Ne?
Değil mi? Başka çekeceğiz mi?
Beğendiniz mi?
Ben okeyim hepsi.
Ben de okey.
İyi. Tamam, atarım şeyden sonra.
Son çektiklerimiz daha güzel.
Okey o zaman.
Ay yaşlanmış.
Nasıl hissediyorsun maç hakkında? Kork.
Böyle hissediyorum.
Hayır.
Ben böyle hissediyorum.
Kork. Nasıl?
Göster.
Allah kahretmesin ya.
Böyle habire videoyu mu çekeceksin?
Bizim, evet.
Ne var ki?
Bizim bizim e, spor salonumuz iki katlı.
Kıskanan sizin var mı? Yoksa ki nerede olsun?
Bakın. Hoca geliyor herhalde.
Ama üçüncü danım ben.
Bizimkiler, evet.
Ben de
Betül üçüncü dan. Meryem de üçüncü dan ama şey yok.
Segah, Segah şu parçalarını bize versene.
Kanka ben ikinci danım zaten.
Tamam. İki parça ona.
Arkadaşlar bu.
Bak iki parça ona, iki parça bana ver.
yirmi dört. Evet arkadaşlar.
Bizim antrenmanımız bitti de.
yirmi dört gün kaldı.
Ee, antrenmanda çok fazla çekemiyorum çünkü birazcık gerici.
Disiplin. <laughs> Kurallar gereği.
Evet, kurallar gereği antrenman yaparken çekemiyorum video. Ama yirmi dört günümüz kaldı.
Evet. <laughs> Gelsene.
Gel buraya. yirmi dört gün. Çok kısa.
yirmi dört gün beş saat lütfen.
Evet, yirmi dört gün ve beş saat.
Bir dakika.
Şimdi e, küçük bir
Evet. kırk sekiz dakika.
küçük bir geçiş yapan Şimdi bir anda yarın olacak, tamam mı? Bir anda ama.
Ha?
Günaydın. Konuş bugün ikinci gün.
Ee, bugün ikinci <laughs> Bugün ikinci günümüz.
Belli.
yirmi üç gün kaldı.
Evet.
Öyle. <laughs> Bugün çok önemli bir şey öğrendik.
Öyle. Evet ama bunu paylaşabilir miyiz bu bilgiyi? Paylaşamayız değil mi?
Birkaç gün sonra paylaşabilirim. <laughs>
Çok gizli top secret bilgiler öğrendik. Çok hoşumuza gitmedi bu bilgiler.
Hiç gitmedi.
Yani babamla bile dövüşebilme şansım var. <laughs> Onu söyleyebilirim sadece.
Bisikletler böyle böyle olmuş. <laughs> O da geliyor.
Çok mutsuzum. İnanılmaz mutsuzum.
Ben mutluyum.
Neden?
Niye kötüyü çağırıyorsunuz ya?
Ben çağırmıyorum. Ben çok pozitif bir insanım. Bakın bu bizim maç ekibimiz arkadaşlar. <laughs> Ben burada çok korkutucu duruyoruz. Meryem bak bir. Meryem mutlu bak. Neyse. Görüşürüz herhalde değil mi?
Hadi sonraki dur inip şey yapacağım.
Diyet yapmama gerek yok.
Çökeceğim bir.
Kilomla dövüşeceğim.
Tamam. Sana.
Yine ne maç şeysi mi?
Sana kıyamazdım sana ama kalbim yok cebimde.
Maça gidiyormuşuz. Öyle dediler yani.
Ben boksa gireceğim.
Bu maça gitmiyor, onu çekme. O pis değil.
Ama ben videoya çıkmadım. Ben çıkacaktım.
Ya sen ne ilgi meraklısı bir insan oldun çıktın ya. Sen böyle değildin, çok değiştin. Üniversite seni bozdu.
Hele Allah vallahi inşallah para da basar.
Ama iyi de.
Abi ya.
Bugün kaçıncı gün?
Bilmiyorum ki.
Kanka.
Bugün?
Üçüncü gün.
Arkadaşlar bu şarkı
Antrenmanın üçüncü günü.
Ama sen gün gün çekmiyorsun ki.
Kanka. Cumartesi çektim, pazar çektim.
Ha.
ah sana vah sana arabayı sana.
Kanka. Kamerayı tutunca susuyor biliyor musunuz?
Kim?
Kime?
Bu.
Sen hiç susmuyor.
Kanka ters oluyor öyle.
Çağrı bak. Çağrı.
Hepinize merhaba. Şuna bakın. Bakın. Bak, bak. Bu olmamış.
Çıkacağım kanka, çıkacağım kanka, sürpriz yapacağım.
Aa, tamam.
Kanka canım sürpriz çıksa çekti.
Tamam bir saniye. Kanka.
Ya çıkan çekiyor. Ya ben çıktım yanlışlıkla.
Merhaba arkadaşlar.
Bizim e, üçüncü gün antrenmanımız bitmiş bulunmakta.
Çok terledim bir çok.
E, inanılmaz yorulduk. İnanılmaz terledik.
Bunlar benim yavrularım.
Büyük hanım hanım.
Abartma, bir de bayıl istiyorsan.
Şurama girdi kanka. Direkt şöyle. Ne oluyor lan?
Ne?
Bir dakika, bir şey gösterebilir miyim?
Ne göstereceğim lan?
Benim terim şaka mı?
Kirpiklerini gösteriyor arkadaşlar.
<laughs>
Bugünkü antrenman nasıldı?
Bak benim de
Bugünkü antrenman.
Ya bence sen yoktun aramızda, kötüydü.
Evet. Çağrı beni çok dövdü. Ben çok dayak yedim.
Salak Çağrı. Çağrı!
Of geliyor ya. Bugün. Kanka ne yapıyorsun? İşte her neyse bugünkü antrenmanımız bugünkü antrenmanımız çok yorucuydu. İnanılmaz yorucuydu.
Ha evet.
çalışmadın ki.
Kanka çalıştım. Neresi nasıl çalışmadım ya? Ne demek çalışmadım ya?
Çalışmadın. Hep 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 bizim yerimizi işgal etti.
Ne yaptım? Arkadaşlar bazen böyle insanlar hata yapabiliyor ama bunlar çok anlayışsız olduğu için.
Yo sen cahil misin sen ya?
Bunların ben gerçekten...
Geldik.
Video bozuluyor şu anda.
Nasıl video bozuluyor?
Sen geldin diye.
Çünkü kameranın en sağ tarafında bir tane geri zekalı olduğu için bak bak gözlük.
Benim arkamda da var bir tane.
Evet.
Benim önümde de var.
Benim önümde de benim önümde de iki tane var.
Beni gerizekalıdan saymadı.
Böyle.
<laughs>
<laughs> Birazcık maç hakkında konuşabilir miyiz arkadaşlar?
Tamam arkadaşlar, bir şey öğrendik.
Video yapıyorum ya.
U yirmi bir vardı ya.
Bunu dedik ya.
Hayır bunu demedik.
Demedik.
Gizli bilgi diye demedik.
Demedik mi? Gizli bilgiymiş. Çok gizli. Reklama yayınlandı.
O yokmuş direkt büyükler olarak, yani on
Aynen.
Yani ben bunu
sekiz yaş ve üstü.
Evet.
otuz dokuz yaşa kadar.
şunu
Kanka de değildir ya. <laughs> Değildir.
İnşallah öyle değildir. Çünkü ben bu malla rakip olacağım yine.
Değildir.
Bir kere büyüğüm, yaşlandım.
Kanka. Meryem sen ne yapıyorsun köşede? <laughs>
<laughs> Kendimi beğendirmeye çalışıyorum.
beni bırakamıyor ki Gülse.
Harbiden böyle.
Aa!
Böbrek. Aa, böbrek dört yüz elli bin miymiş neymiş? Böbreğimizi satsak bir tane motor alsak ne olur?
Ben de B M W istiyorum.
Sen mi? B M W kaç trilyon alamaz. <laughs> Gittiler.
Her neyse arkadaşlar.
Size böyle geçsem ne yaparım?
Ee, dünkü antrenmanımız da güzeldi. Çok çalıştık. Öyleydi, ben beğendim. Çok yoruldum.
Orta ideal.
Ee, Perşembe günü görüşürüz o zaman.
Bay bay. Durun, kapanışı ben yapıyorum. Çekilin. Kaçın kaçın.
Hıçkırık mı tuttun?
Evet. Öyle mi? Ana Asel.
Hıçkırık mı tuttun?
Hıçkırık tuttu.
Söyleme.
Şimdi hazır.
Hemen. Aa, dur dur nasıldı bekle.
Nasıl?
Şimdi geçiş yapacağız tamam mı?
Ne yapıyorsun?
Ama aynı aynı yerden dönmemiz gerekiyor.
Gülük.
Bir.
Nefesini tut.
Hayır, diğer tarafa.
Nefesini tut sen.
Bir, iki, üç.
Nefesini tut.
Şimdi antrenmana gidiyoruz. Hemen şu anda.
Telefonlarımı. Ben gel.
Beni düzgün çek. Ben çok çirkin çıktım orada.
Çirkin olduğun içindir.
Bu mu?
Ne gibi?
Böyle böyle mi gidiyor?
Hayır sen koluma gireceksin. Elinde de çiçek taşı.
Gel sen çiçeğim ol.
Ne?
Çiçeğim ol.
Ben, ben hiç çiçek sevmem. Ben anlamadım.
Bir şeyler deniyorlar da.
Aa.
Hayali.
Yapma bak ayağını ısırırım ha. <laughs>
Aa.
<laughs> Mesela şimdi galeride niye böyle bir şey olacak?
Ayı gibiyim ya.
Sonra görürüz.
Bu videoyu göreceğim.
Ya YouTube videosu çekiyor işte.
Bu da Umut.
Bu da unut.
Kanka of.
Bu Umut. Bunu unut.
Aa bak Yalova'ya almışlar abi senin dediğin.
Dedim ya.
Kişi.
Arkadaşlar.
Lan kirli gibi pantolon giyiyorlar ya ya.
Bugün bitti.
Ya şunun gibi mi?
Ben de bittim.
Değil benim. Hayır bununki kirli değil, bu gri.
Aslında ben bugün antrenman yapmadım gibi. Hoca duysa öldür. Ama yaptım bak, yanaklarım kızarmış hafiften.
Ne yapıyorsun?
Ben yapamadım.
Şey YouTube videosu mu yapıyorsun?
Evet.
Ben antrenman yapamadım.
Midesi bulanıyormuş. Hocaya söylemedi. Ben de gittim hemen hocaya ispitledim.
Ya ama ben çok utandım.
<laughs>
Klasik şey oturmuyor.
Dalga geçiyorum.
Arkadaşlar kız kötüydü. Ben de gidip hocaya söyledim.
Dalga geçiyorum arkadaşlar.
Bunda kötü bir şey yok. Ayıp bir şey yok. <laughs> Şimdi Meryem gösteririm de size. <laughs> Neyse. Sarışındı ama neyse.
Bu videoya yaş kısıtlaması getirmek zorunda kalırdık eğer Meryem'i gösterseydik.
<laughs>
Kanka şu kamerayı da bir sil. Kanka.
Yine ben, yine ben diye geleceğim bekle. Yine ben, yine ben, yine ben. Evet. Bana böyle bakıyorlar.
Nereye?
Biz boş verin onları. Yanaklarım kızarmış gibi. Allık sürdüm de. Şaka şaka antrenman yaptım.
Allah'ım ya.
<laughs> Neyim ben, komik falan mı? Şey yorumlara şey yazıyorlarmış. Şu kapalı kız kendini komik mi zannediyor?
Şey, abla ne olur kapalı kıza bir daha verme telefonu.
Ben komik değilim bu arada. <laughs> Ama benimle bir gün takılırsanız yanaklarınız hep böyle alır. <laughs>
Saçım niye böyle?
Ay, ay çok güldüm ben bugün. Ay. Ay.
Ne oluyor?
Aa! Zekalı salak mısın? Telefonuma geldi.
Sen zaten yıkamışsın yıkayacağına ben.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Dur kapanış videosu bekle, beni göster, beni göster.
Bana ayrıyetten görüşürüz demedin.
Kanka ben bayıl.
Asel telefonu sokayım mı bir anda şuraya?
Yok.
<laughs> Görüşürüz.
Kanka ben bayıldım.
Kapanış mı yaptın?
Babam bekliyor.
Tamam dur göster bana.
Ya iki dakika bayılacak sen de. Oha sen kendini geri atmayın da merak ettim lan.
Aşklarım görüşürüz.
Bay bay. Yarın geliyor mu? Bay bay.
Evet tabii ki de. Kata yapıyoruz değil mi?
Yok antrenman.
Kata antrenmanı. Bye. Antrenman vlogumun son gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Üstümdeki sweatshirt'ten de anlayabileceğiniz üzere antrenmana gidiyorum. Of, yoruldum.
Ben çiçek varsa değil.
Değil mi Meryem?
Ben işe...
otuz üç geçiyor.
Aa video la unuttum, fotoğraf çekiyoruz. La geliyor mu? Dur şunu çıkartayım da. Aa.
Kanka sence hiç orada...
Dalga geçeceğine merhaba da insanlara.
Merhaba.
Bugün kata çiziyoruz.
Evet, şu anda çiziyoruz.
Oha göz altlarım şaka mı?
Çok istekliyiz.
Evet, inanılmaz.
Benim çok uykum var ya.
Meryem şurada bir geyik sen şöyle çiz hadi.
Kendini kapı parti sanmaya başladı. Zanmaya basan dedi.
Birazcık hareket olsun. Kata çizerken çekeyim de koyayım bari. İnsanlar sıkılmasın.
Hayır, onları çek. Onları çek.
Bir daha, bir daha hayır desene.
Tamam, onları çekelim.
<laughs> Bilmiyorum ki o şeyle şey oldu.
Hayır.
Hadi kapatayım.
Kapat.
Bu sefer sen kafanı koy.
Bu abla gibi kapatsana.
Kafamı mı koyayım, nasıl koyayım?
Şöyle şak diye gir. Sen koy.
Evet arkadaşlar, bugün segah yok. Bugün ayın kaçı?
on yedi sene.
on yedisiymiş sanırsam.
Değil, on sekizi de olur.
Bugün ayın kaçı?
on yedi, on sekiz.
on sekiziymiş. Segah bugün gelmedi. Meryem arkada ölmüş durumda. Neyse. Evet.
Ben de öyleyim zaten.
Bugün çok yorulduk. Cidden antrenman yaptık.
Dur, senin girişini ben yapacağım.
Aa, ben yaptım.
Ha tamam o zaman.
Yani aslında çok terlemiştik ama bugün çok da bir şeyimiz kalmamış.
Şimdi benim derdime çare bugün. <laughs>
<laughs> Neyse. Segahsız bir antrenmandı. Ben onu atacağım bunu.
Evet, mor saç yok.
Ben süpürge yapıyorum.
Ben süpürgeyim de sevmiyorum.
Sen köpek balığını gör.
Maça gidin, buralar bana emanet.
Bu da bizim koçumuz.
Pitbull, pitbull.
Neyse işte öyle arkadaşlar. Segah varken konuşabiliyoruz da şimdi konuşamadık. Ben YouTube kanalı falan açamam.
O zaman Segah abla şaka.
Neyse. Hoşçakalın.